Yalan söyleme lan.
Allah.
Ablacığım ne uranyum? Allah Allah, uranyum neymiş ya? Böyle uranyum mu olur ya?
Aynen öyle ya.
Allah rızası ver ablacığım ya.
Ne yapıyorsun?
Lan yapma.
Ya içme. İçme.
Ne var abi? Güzelse de güzel uranyum ya. Vallahi tertemiz ya. Ne uranyumu ablacığım ya?
Uranyumu içtin.
Ya ne uranyumu? Tamam neyse parası verelim oğlum ya.
Nedir abi ya?
Vallahi verelim ha parası. Verelim gitsin ha uranyumunu.
O içtiğin şeyin gramı yüz trilyon dolar.
Bana bir şey yapalım ya.
Bu hesap olmaz abi. Bunu alın geri götürün, yenisini getirin ya.
Ne yapıyor? Pavyon hesabı gibi hesap veriyor ya.
Bu yeni gelen zamlardan sonraki fiyatı mı bu?
Ne yapacaksın? Eve uranyum mu stoklayacaksın? Ne? Sana ne ya? Sana ne abi? Sana ne zammam? Sana ne ya?
Soruyorum ki belki kafam gitmiş olabilir.
Allah Allah. Şimdi bunun bedeninde uranyum mu var?
He, benim bedenim hep uranyum mu?
Evet.
Kanka benim bedeni satak. Yani benim bedeni göndererek vallahi olmaz yani böyle. Bu, bu, bu burada duramaz yani.
Bu, bu kıyafetle alıcı bulamayız.
Öyle mi? Silkelesek çıkmaz mı?
Yok ya.
Ya ne yapsak ki ya? Beni satın o zaman. Yani ben, beni satın.
Bir şey mi oluyor lan?
Şu an
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum sana? Ne oluyor oğlum sana? Ferit! Ferit!
İyi misin oğlum?
Bir şey mi yapsanız acaba?
Ne oluyor oğlum?
Ben de anlamıyorum. Ben de anlamıyorum lan.
Oğlum uranyumun etkisi bu olamaz. Tamam.
Aa!
Tamam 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 açılın açılın.
Evet, evet bir şey
O, o enerji patlaması yaşıyor oğlum. Şişede durduğu gibi durmaz. Ya.
Bir dakika, bir dakika tamam. Ee, durun yanlış anladınız. Bu normalde kızları görünce de götü başı oynuyor. Bu sıkıntı yok mu? Normal bir şey.
Odur ya, odur ya.
O, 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 o.
Sıkıntı yok ya.
saçmalama ya, öyle bir şey değil. Şu an radyasyon yayıyor olabilir.
Radyasyon yayıyor şu an.
Evet, müdahale edeceğiz.
Radyasyon yayıyor. Çekil,
Ne
Çekilin.
çekil, çekilin.
radyasyon?
Tamam dur önce önce şey korumamız lazım.
Çekilin.
Çok önemli bu.
Sen şimdi korundun mu?
Ne maske koruyor diyorlar.
Ha benim bildiğim kadarıyla maske karşı tarafı koruyor diye biliyorum ben ama.
Hay Allah'ım ya.
Yanlış bilgi mi acaba?
Ben sarıyorum bunu.
Ya sus sar bunu sar. Bırak elini.
Sarıyor musun?
Sarmı nasıl saracaksınız ya?
Ne yapıyorsunuz çocuğa?
Oğlum alüminyum folyoyla sarıyorlar beni.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Tamam dert etmeyin.
Abla sen de çok yaklaşma. Ne olur ne olmaz bak.
Şöyle açın, ablaya yardım edin.
Dur ben dokunayım abla. Abla şunu.
Aç, aç, aç onu.
Allah belasını versin.
Bunu niye açıp vermediler bize? Açılmıyor.
Allah kahretmesin be!
Açılmıyor. Hepimize bulaşacak.
Lanet olsun. Ha bari elinden sar ya. Ağzını
Oğlum, arkadaşınızı burada alüminyum folyoyla dans ettiriyorlar. Bir bir şey yapın lan. Saramıyorlar.
Moruk ne yapalım oğlum? Uranyum diyorlar. Şey yaktı, radyasyon yayıyor. Sana yaklaşamayız şu anda.
Lan şerefsiz, ben korona olduğumda aynı yatakta yatmadık mı?
Aynı şey mi? Köpek uranyum yayıyormuşsun.
Amirim.
Gel.
Hacı yaklaşma! Şişelerin içine uranyum almış.
Ne uranyum amirim ya? Uranyum falan yok. Bizim laborat... Bizim laboratuvardaki arkadaş yanlış yazmış. Uranyum değil, alüminyum.
Aa, adamı zurna dürüm yapıyorduk alüminyum. O zaman...
Kesin bilgi mi?
Ya kesin bilgi al işte, raporlar burada, alüminyum.
Hay Allah ya.
Vallahi çok doğru ya.
Bir ama yani...
Kusura bakmayın, bir yanlış anlaşılma olmuş.
Bana bence uranyum yakışır. Yani alüminyum şey olmaz ya. Uranyum yok mu? Var mı uranyum?
Yok arkadaşım yok, yazıyor işte alüminyum.
Alüminyum.
Evet.
O zaman biz artık gidelim. Ajan Amanda.
Ajan satılmış.
Ben kaç kere diyorum insan içinde bana Jonathan de diye ya. Tamam.
Bozma adamı ya.
Hadi Allah'a emanet tertip. Baba tarafından.
Sağ ol, elim havada kaldı. Sağ ol.
Kusura bakmayın.
Sağ ol, görüşürüz.
Amirim bu arada bunların G B T'lerine baktırdım. Gel lan buraya. Şerafettin gel buraya. Oğlum sana diyorum gelsene buraya.
Hı.
Bu Şerafettin'in önceden bayağı bir kaçakçılık olayları varmış amirim. Dosyası kabarık.
Tamam, bizim çocuklar temiz mi G B T'si?
Amirim bizim çocuklar tertemiz, hiçbir şey yok.
İşte amirim ya.
Nasıl yok ya? Seyfi asker kaçaydı.
Ya sana ne ya? Sana ne abi?
Ne var lan? Değil misin?
Lan tamam uzatmayın, uzatmayın tamam. Oğlum siz de artık bilmediğiniz sahalardan bir şeyler almayın artık. Gözünüzü seveyim ya.
Yok amirim biz vallahi biz dersimizi aldık.
Vallahi as...
Kimsenin bir şeyini taşımam yani. Amirim.
Tamam hadi hadi.
Gerçekten öyle.
Vallahi hadi abi, hadi abi.
Yalnız Şeref abi bir şey diyeceğim. Nasıl bir madde varsa bu nedir ya? Bu nedir? Bu katkı maddesi neydi ya?
Maymun çişi.
Ha böyle şempanze gibi mi yoksa küçük kırmızı götlü olanlardan mı?
Ya bu şeyde Hindistan...
Ya sen ne anlatıyorsun?
Tamam, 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 tamam. Olabilir. Olabilir.
Başlıyor şimdi mutfakta.